Ailenin yeni bölümde yaşanacak bomba olaylar herkes ekranları kilitleyecek. Çünkü büyük savaş başladı ve taraflar belli oldu. Karşılıklı yapılacak sürpriz hamleler ve ters köşeler izleyenleri şaşırtacak. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Öte yandan diziye yeni katılacak bomba karakterler ve rolleri belli oldu. Peki Aslan ve Devin barışacak mı? Aslan geçtiğimiz bölümde anlattığı fil belgeseliyle aslında ne anlatmak istedi? Cihan intikamını alabilecek mi? Avukat Serap'ın büyük sırrı ne? Bu konularda büyük sürprizler bizleri bekliyor. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Yeni sezona bomba gibi bir giriş yapan ailede Aslan Soykan ilk olarak birçok sorunla baş başa kaldı. Önce Cihan'la restleştiler ve birbirlerini düşman ilan ettiler. Sonra Devin'in peşinden gitti ve onu barışmaya ikna etmeye çalıştı. Ardından annesi Hülya'nın yaptığı hamlelerle çılgına döndü. Akabinde ise İlyas'ın yaşadığını öğrenerek şok oldu ve son olarak kara para aklama suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Kısacası tüm problemler bir anda Aslan'ın karşısına çıktı. Durumlar böyle olunca Aslan sakince düşünerek bomba bir plan yaptı. Bu plan ailenin yeniden toparlanıp bir araya gelmesi için. Aslan bunu bir fil belgeseliyle anlattı. Buna göre Aslan önce siyah sonra beyaz olmayı tercih edecek. Yani ilk aşamada siyah olmayı seçerek ailesinin gözaltına alınmasını sağladı. Onlara büyük bir korku saldı. Aynı zamanda Devin'in İngiltere'ye gidişini de engellemiş oldu. Tüm bunlar olayın siyah tarafıydı. Yeni bölümde ise Aslan bu defa beyazı seçerek ailesini bu durumdan kurtaracak ve yeniden birleşip aile olmak için bir şans daha verecek. Üstelik bunu kendi yeni kurallarıyla yapacak. Bu andan sonra ise ailede hiç kimse artık eskisi gibi olmayacak. Bunun yanı sıra geçtiğimiz bölümün fragmanında gösterilen Aslan'ın kırık masayı tamir edip herkesi masanın başına topladığı sahneyi henüz görmedik. Bu sahneyi yeni bölümde izleyeceğiz. Masadaki tek eksik isim ise Devin Akın'dı. Peki Aslan ve Devin barışacak mı? Büyük savaşta neler yaşanacak, hangi sürprizler olacak? Yeni karakterler kim ve ne zaman katılacaklar? Şimdi gelelim bu konulara. Devin Aslan'la tam barışacakken bir daha çocuğunun olmayacağını öğrendikten sonra bundan vazgeçti. Evet, İngiltere'ye gidemedi ancak yeni bir karar alarak Soykan ailesi içinde bambaşka bir stratejiyle hareket edecek. Beklenmedik sürpriz hamlelerle herkesi şaşırtacak. Aslan'la elbette barışacaklar fakat bu süreç biraz uzayacak. Aslan'ın ise hali hazırda başlayan savaş karşısında Devin'in desteğine ihtiyacı olacak. İlerleyen süreçte Devin Aslan'ın yanındaki yerini alacak ve en büyük rakibi ise avukat Serap olacak. Büyük savaştaki taraflar belli oldu. Bir tarafta İlyas, Cihan ve Serap, diğer tarafta Aslan, Devin, Hülya ve diğerleri. Karşılıklı sürpriz hamleler olacak. İlyas artık gücünü daha fazla göstermeye başlayacak.
Fakat asıl bombaları Cihan patlatacak. Ailenin ikinci sezonunda genel olarak Aslan ve Cihan'ın büyük hesaplaşmasını izleyeceğiz. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan Cihan bu konuda Soykan ailesine çok ciddi zararlar verecek. Hedeflerinin bir kısmına ulaşacak. Anlattığı gibi Soykanların beş parasız kalması için imajlarını yerle bir edip güçlerini elinden almak için elinden gelenin fazlasını yapacak. Hatta belki de Cihan'ın söylediği gibi işin sonucunda Hülya yalnız kalıp huzur evine bile yerleşebilir. Fakat Aslan da bu süreçte boş durmayacak. Öte yandan Cihan avukat Serap'la bir aşk yaşamaya başlayacak ve bu ikiliyi yeni bölümlerde partner olarak göreceğiz. İlyas ise bu konuda Cihan'ı uyardı ancak bu uyarı bir işe yaramayacak. Ayrıca Serap'ın Soykan ailesiyle ayrı bir hesaplaşması ve bu konuda bazı gizli sırları da olacak. Öte yandan Cihan düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek ilk aşamada İlyas'la işbirliği yapacak olsa da ilerleyen süreçte ondan da intikam almak isteyebilir. Çünkü ne de olsa Cihan'ın ailesinin yok olmasında İlyas'ın da parmağı vardı. Bunu bir köşeye yazalım. Öte yandan yeni bölümde Cihan'dan Soykanlara büyük bir darbe daha gelecek. Şimdi gelelim diziye katılacak olan yeni karakterlere. Diziye katılacak olan en önemli iki karakterimiz Nedret Hala ve oğlu Bedri. Bunu ilk sezondan beri söylüyorduk ve nihayet önümüzdeki iki bölüm içinde bu karakterleri göreceğiz. Nedret Hala karakterini usta oyuncu Ayda Aksel canlandıracak. Nedret karakteri sert mizaçlı, herkesi tedirgin eden ve dengeleri değiştirecek olan bir karakter olacak. Oğlu Bedri'yi ise Alper Çankaya canlandıracak. Öte yandan diziye Yağmur ve Eko için partnerler gelecek. Son olarak Ya Çok Seversen dizisinde oynayan başarılı oyuncu Mine Kılıç da aile dizisinin kadrosuna dahil oldu. Bir başka partner de dizinin renkli karakterlerinden Turgut için gelecek. Turgut'un partnerini ise Şirin Sultan Saldamlı canlandıracak. Bunun yanı sıra Damat Tolga'nın vedası yeni sezonun ilk vedası olmuş olacak. İlerleyen bölümlerde bu vedaların devamı gelecek. Yeni ve sürpriz videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.